İşte. Allah'ım şimdi öldüm, farklı farklı yerlerdeyim.
Arabayı buldum.
Ne arabası?
Kırmızı araba.
Kırmızı bir araba yoktu.
Aynı mekanlardasınız fakat farklı zamanlarda.
<laughs> Zamanda gemi, bildiğin gemi.
<laughs>
Yük gemisi. Yanında da yük yükleyen şeyler var.
Mete seni alakadar etmeyen her şeyin dibindesin ha.
<laughs>
Ben şimdi şey olacak ama bak. Tam ben gemiyi bulacağım, yine Mete ölecek.
Bence de.
<laughs> Bu sefer Mete deniz fenerinin orada olacak.
<laughs>
Aynen delireceğim. <laughs> Ama Mete gemiyi buldum, ben öldüm ama yalnız.
Benim
<laughs>
ya Allah'ım, peşimde zombiler var, ne yapayım?
<laughs>
Kaçtım. Bak bak tiplere bak bak bak.
Allah'ım çok eğleniyorum ya.
<laughs> Mehmet eğittim bunları ben. Ben burada bunları döverim lan. Bak bak nasıl dövüyorum, görüyor musun? Oh. Free kill anasını satayım.
Keşke görebilseydim ben de.
Öldüm. <laughs>
<laughs> Öldüm.
Çöp kutusunun tepesine çıktım, dövüyorum bunları. Tekmeliyorum.
Karşısına mı geçmem lazım?
Ya harita büyük büyük. Harita çok büyük yani. Büyük oyunu gör.
Nasıl büyük ya?
Bayağı büyük. Bildiğin büyük.
Ben nasıl hep döndüğüm yerde dönüyorum o zaman?
<laughs> Tavaf mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Tuhaf ediyorum gerçekten.
Allah kabul etsin, ne diyeyim.
Abi Mete'ye gel.
Ay zombi. Uuu, kaç. Abi merhaba. Aa çalışan araba, kaç.
Reis 7'ye kadar hakkım var.
Geçen bir tane.
Devam.
Orada hayvan var.
Aa, hayvan mı? Ay, ay hoş. Ölüyorum. Ay. Öldü öldü. Ölmedim. Yaşıyorum. Tam bir survivor'ım. Ama her anda ölebilirim.
O zombi yaşıyorsa yaşamayı hak etmiştir.
Başka ne var? Ay zombi. Gelme. Geliyor. Aa kaç. Kaç kaç gelme o lan git. Ay gelme gelme. Ay. Hoş. Yes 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 yes.
Havaalanında uçak olması ne kadar şaşırtıcı
Yanıma in.
Ulan zombiler var.
ya.
Normal anormal konuşamadım.
Olur. <laughs> Uyar.
Mete yıllardır konuştuğun değil kanki, yapabilirsin.
Oy dur dur, alevli zombi var. Alevli abi var burada. Alev alev yanıyor. Oğlum alevli zombi var, dur. Yanıyor lan bu. Oho. Abi harlayayım mı seni?
Ona kafam yanıyor.
Cızbız ister misin abi? Abi senin koldan bir yarım ekmek yapar mısın bana?
Oğlum
Biliyormuşum gibi bir hissiyat var içimde.
Lan! Sana ne oldu? Ben mi öldürdüm seni?
11, 12, 13.
Sayı saymayı öğreniyor. Hadi devam.
<laughs> 14, 15.
15, 16, 10.
Buralarda kan izleri var.
<laughs> Buradan <laughs> Mete geçmiş.
Buradan Mete geçmiş.
Ya.
Gözümün önünde gitti dağ gibi çocuk.
Adam var adam gibi, harbiden racon keser. Genç bir adam tanıydım.
<laughs> Oğlum sen manyak mısın?
<laughs> Can sıkıntısı, ne yapayım?
<laughs>
<laughs>
Öldü.
Adamın içine Trabzonlu kaç.
Kim?
Ev kurarken lazım olacak. Ev kurarız büyük ihtimalle zaten. Biz bu oyunu biraz da öğrenirsek bence güzel olur. Ölmedi.
Artık bak. Mete, annemler evsiz birine vermezler.
<laughs>
Artık ev kurmamız lazım.
Komedi. Allah! Dur dur, alevli meyve geliyor.
Ne?
Gelme, zaten ölmüş bir kızım. <laughs> Bakın arabaya bin diyor. F'e bas. F. Arabaya vurma, F'e bas. Heh, aferin. <laughs> Arabaya vuruyor ya.
<laughs>
Mağara adam mısın oğlum sen? <laughs> Bu ne diye vuruyor.
Bu ne?
<laughs>
Sağ arka kapıda yumruk boyası var.
Evet.
PUBG gibi şu an.
<laughs> Ölücüler yazdı.
Ölücüler yazmaz.
Olmuyor ya Allah'ım.
Hayır.
Emmi ne yaptın? Tuttun mu balık?
Ya.
Aa, <laughs> suya düştü. Suya düştü. Suyun içerisinde tutuyor hala. Sudan çıkmak isteyebilirsin bak, yukarıya doğru yüz yüz. Işığa doğru. Heh. Allah'ım Allah'ım.
Ha o buradan köprüden geçtik. Köprüden zaten bir de köprü parası varsa.
<laughs>
Bekle, araç doğurayım mı?
Olarak ben. Aracı arbaletle vur.
Olmadı. Nasıl oluyor ki? Dur bakayım.
<laughs>
Herhangi bir araç gelmedi hala. Bekliyorum. Nasıl yapıyorduk? Aa.
Dın dırın dırın. Ben şarkı çaldım.
Aa.
Sen de
Oğlum kardeşin de gelsin seninle zombi öldürmeye.
arkadan izliyor şu anda. Kaos izlemeyi seviyor sadece.
Ölünce haber ver de reis de gelsin.
Olcan takdim yapıyor.
Arkasına sıkacaklar herhalde.
<laughs> Bak moonwalk yapıyor şimdi.
Nasıl?
<laughs> Moonwalk.
Neyse altıma da bir şey bulursak çok mutlu olacağım ben ya.
Al ya şunu al.
Oğlum siz böyle HAVVAYLA Adem gibi yaprakla mı dolaşıyorsunuz?
Evet. <laughs> Biraz öyle.
Büyük ihtimalle sen sadece önüne bakarak yürüdüğün için hiçbir item fark etmiyordun. Az yerlere bak.
Evet.
Ya ama hiçbir şey yok.
Var. Bir sürü şey var.
Aa buldum, bir şey var.
Çünkü sabahtan beri Mete diyor mermi buldum, tabanca buldum, şey buldum. Sen diyorsun ki avuç buldum. <laughs>
<laughs> Hayat şartları.
Ben işte yemekle ilgilendiğim için. Tamam buldum buldum. Yine çok romantik bir an yaşıyoruz, farkında
Tamam.
Niye?
mısın? İşte böyle buğdaylar arasında falan.
Buğdaylar arasında çıplak koyan iki tane adam.
Tamam ben çıkıyorum o zaman, Allah'a emanet.
<laughs> Gerçekten benim çıplak yürümem çok.
Şimdi oldu mu ki?
Hayır, domuzmuş bu. Kötü ben. Domuzun üstüne çıktım galiba.
Domuzun üstü. Allah'ım ya.
Özür dilerim, vurmak istedim. Çok güzel bir top. Çok tatlı bir popom var.
<laughs> Yap. Seni şu an arkandan ısırıyor fark.
Mesela. Bir şey söyleyeyim, arkadan da ısırılmaz yalnız ya.
Isırır zombi bu, Allah Allah.
Ayıp denen bir şey var.
<laughs> Zombi bu, her yerden ısırır. Ne bekliyorsun?
Ayıp denen bir şey var. Bir insan ar namus olur bir insan.
Kardeşim bir döner misin? Isıracağım da.
Bisiklet sürüyorum, bekleyin. Lan bisikletli birine de sataşmazsın. Adamları şeyle öldürüyorum. Lehim makinesiyle öldürüyorum. Hepinizi lehimlerim.
Neyin makinesi?
Gelme lan. Lehimlerim hepinizi.
Ha, lehim makinesiyle mi?
Evet. Aa öldüm.
Kardeşim sende darboğaz var, gel bakayım de. Az önce Mete silah lazım yaşamamız için diyor. Reis de diyor ki havuç buldum. Çıldırdım ona ya. <laughs>
Bak eğil. Eğil. <laughs> Bak avcılıkta önemli kurallardan birisi. Hayvan kurdun tuzağı fark etmeyecek. Bak fark etmedi. Kaç.
Görmedi kaç.
<laughs>
E yatalım o zaman.
Yatabiliriz de böyle.
Aa.
Yok. <laughs> Tipe bak, tipe bak, tipe bak.
Ya hırlama artık ya.
<laughs> Tam bana. <laughs> Ağzı çok garip bir şekil aldı. Ağzı çok garip bir şekil.
Biliyorum, surat ifademi değiştirebiliyorum çünkü.
Sen gel buraya dur. Point yapmıştım.
Hı hı. Bu benim suratım bak.
Ne yapacağız böyle, oturacak mıyız abi? Ne yaptın? Dobloyu sattın mı?
Hayır.
<laughs> Gidişe bak.
De hayır.
Gidişe bak. Bak H'ye bak.
Ya hırlama. Öleceğiz sonra havaalanında canlanır.
HAVVAYLA Adem gibi sabahtan beri dolanıp duruyorsunuz ya.
Bir şey söyleyeceğim. İp falan buldum ben. Gelme gelme. Öyle şeyler yapma. Hırlama hırlama hırlama. Ama bir şey söyleyeceğim bak. Bayanlara hırlanmazsan biliyor musun?
<laughs>
<laughs>
Ay! Geliyor. Aşçı zombi.
Ah, tamam.
Allah'ım aşçı.
Aşçı mı?
Tamam yayına girdim. Oh Allah oğlum.
Allah! Allah! Tavayla vuruyorum kafalarına.
Yayın
Satranç var burada, oynayalım.
<laughs> Zombilerle oynayın. Ama onlar taht şey yer bence. Piyonları falan.
Ay. Öldüm.
Ölmedim. Ananı oy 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 oy. Gelme gelme gelme. Kaç kaç kaç. Kaç, ben bunları hallederim. Gelme lan. Ta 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 ta. Tamam, yardım lazım olabilir ama kaç bence, kaç kaç.
Aha oturma. Kullanıcı adı.
Kaç, öldürürler, ikimizi de öldürürler. Teşkilat bunlar abi. Abi bunlar teşkilat. Öldüm. Arkanda arkanda. <laughs>
Ya ölür müsün artık?
Ya abi.
Oğlum gerçekten görüşüyor. <gasps> Gördüm seni.
Neredesin? Şu çıplak çıplak koşan manyak sen misin?
Gelemedim. İnşallah çıplak değilimdir ya.
Çıplaksın maalesef.
Oh be.
<laughs> Çıplaksın.
Oğlum sonunda ben rahatladım lan.
<laughs> Vurma lan, acıyor.
Al,
Canımı götürdün.
çıplak dedi bana.
Çıplaksın, ne yapayım, Allah Allah. <laughs> Bir de
E nasıl giyineceğiz? Bana hiç öyle bir şey söylenmedi.
Vurma lan.
bak bak tipe bak, gülüyor. Nasıl mı giyineceğiz? Kıyafet bulacağız, giyineceğiz işte. Gel bulalım giyinelim bari. Ne yap? Köpek balığı gibi yüze yüze gelirim.
Ha, karşıdasın sen.
Gördün mü beni?
Ben şimdi deniz fenerini görüyorum. Yarın oradayım.
<laughs> Yarın oradayım.
Bu hızla. Bu hızlı. Yani 5 kilometre hızlı anca.